Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, beraberinde Belediye Başkan Yardımcıları Ramiz Şiyak, İdris Avşar, Yunus Emre Belediyesi Meclis Üyesi Arif Alkan, Başkan Danışmanı Kefayettin Öz'le birlikte Alaşehir'de bir dizi temaslarda bulundu. Başkan Çerçi'nin ilk durağı AK Parti İlçe Başkanlığı oldu. Burada ilçe başkanı Rıza Peker ve partililerle bir araya gelen Çerçi partililere seslendi. Başkan Çerçi parti ziyaretinin ardından Alaşehir Kaymakamı Osman Bilgin'le bir araya geldi. Ağustos ayında göreve başlayan Kaymakam Bilgin'e hayırlı olsun dileğinde bulunan Başkan Çerçi ise çalışmaları hakkında bilgi verdi. Kaymakam Bilgin'in ardından Alaşehir Belediye Başkanı Gökhan Karaçoban'ı ziyaret eden Başkan Çerçi, Manisa'da büyükşehir konusunda bir karmaşanın olduğunu, buna alışmak için çaba sarf ettiklerini dile getirdi. Protokol ziyaretlerini tamamlayan Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, Alaşehir esnafını da unutmadı. Belediye çıkışından itibaren esnafı ziyaret ederek hayırlı işler dileyen Başkan Çerçi'ye esnafın ilgisi büyük oldu.